Bir gece başladı yıldızsız, aysız. Ne horozlar öttü, ne sabah oldu. Kibritler ıslaktır, çakmağım yağsız. Dar odam ebedi ışıksız kaldı. Bırakmaz yakamı dört yanım duvar. Ne kapı, ne baca, ne pencere var. Ne mektup gönderir sevdiğim dostlar, ne de bir tanıdık kapımı çaldı. Bir zaman karnımı doyuran toprak, üstüme gölgelik, altıma yatak. Hiç ümit etmezken olacağa bak. Nihayet ağzıma gözüme doldu. Ve işte dünyada en son arkadaş, başımın ucunda dikili bir taş. Bitti, bitti doğduğum gün başlayan savaş. Kâinat benimle beraber öldü. Kâinat benimle beraber öldü.